Herkese selam dostlar. Bugünkü cihazımız Dell Inspiron elli dört yirmi üç serisi bir makina. Cihazımızın bize geliş şikayeti e, tetik almıyor şikayetiyle geldi. Şöyle e, klavyesiz bir seri. Şimdi bu tür cihazlarda ölçüm yaparken arkadaşlar PowerGood entegresini ölçebilirsiniz. Bizim standby entegresi dediğimiz entegre kısmı burası. E, cihazımızın PowerGood ve Enable bacaklarında bir kısa devre vardı. Biz entegreyi kaldırdık. Acaba entegreden mi bir sorun var diye. T P S elli bir yirmi beş C serisi bir makina. Voltaj enjeksiyonuyla anakartın arızasını çözmeye çalıştık ama e, buradaki entegremizden kaynaklanmayan bir arıza. Bu tür arızalar genelde I O çipten veya e, şu kısımdan, yani şuradaki I O çipimizden çıkabiliyor veya anakartın diğer yüzünden gördüğünüz şuradaki güney köprüsünden çıkabiliyor. H M altmış beş olsa gerek burası da. E, ama bu tür ölçümleri yaparken bu kadar meşakkatli uğraşmanıza gerek yok. Direkt pratik yolunda söyleyeyim arkadaşlar size. Şu an biz farklı bir yerden şüphelendiğimiz için ve olayı size anlatalım diye bu şekilde ölçtük ama şurada anakartımızın BIOS çipi var arkadaşlar. Şu BIOS'un sekizinci bacağı data bacağı olarak direkt köprüye bağlıdır. Eğer burada bir kısa devre görüyorsanız, yani buzzer modunda multimetreniz ölçüyorsa ve burada bir kısa devreniz var ise cihazınızın köprüsü uçmuştur artık. Buradan üç volt veya bir buçuk volt verseniz de buradaki Power Good Enable bacaklarından da e, bir buçuk veya işte bir volt tarzı bir voltaj da verseniz, yani çok yüksek voltajlar vermiyorsunuz tabii ki voltaj enjeksiyonuyla. Kapının çıkacağı tek bir yer var arkadaşlar. Güney köprüsü. Güney köprümüzün şu kısmında da zaten bir ısınma söz konusu. Termal kamerayla yaptığımız incelemede. Ee, köprü değişim fiyatı vereceğiz. Ee, kabul görülürse son kullanıcı tarafından köprüyü değiştireceğiz ya da cihazımızı iade edeceğiz. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın. Bilimle kalın, Medbil'de kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.